Kafama sıktı direkt. Şöyle. Oo, bombayla adam öldürdük arkadaşlar. Adam güm diye gitti. <laughs> Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle beraber Pochinki'deyiz. Pochinki'yi dümdüz etmeye geldik. Evet, 3 kişi gördüm inerken. Dahası var bilmiyorum. Sol binada adam var. Şurada. Evet. Şu bir. Afgan Vazir diyor. Hop, şurada birisi var. Aa, atlayamadım. Abi atlayamadım. Adam buradaki binada. Sağ sol iki taraflı ses var arkadaşlar, ondan tam. Oo, adam bana mı sıktı? Hop sen de git. Birazcık garip oynadık. Birisi daha var. Aha. O da o binaya girdi arkadaşlar. Bunu da hemen alalım. Neredesin? Saklandın mı 2 saniyede? Birisi kaçıyor arkadaşlar. Hemen arabada. Hop sen de git. Amat. O kim sıkıyor, kim sıkıyor? Hop sen de git. Şurada hemen bir can toplayamayacağız çünkü canımız yok. Evet, can yok arkadaşlar. Şuradaki adamlara bakacağım artık, hemen can almam lazım yoksa ölürüz. Evet, hemen şurada bir kitimizi bir basalım arkadaşlar. Şimdi 5 kile başladık arkadaşlar. Pochinki'yi dümdüz edeceğiz dedik, edeceğiz de. Birinci seviye, her şey birinci seviye challenge gibi arkadaşlar. Çünkü kask, zırh ve çanta her şey bir. Ne kadar mantıklı. Şimdi solda sesler var. Oraya bir gideceğiz ama önce birazcık loot yapmak istiyorum. Çünkü düşük kaldım. Şu an ses de yok zaten. Sanırım bu tarafı temizledik. Pusmadıysa birisi. Evet, biraz hareketli de başladık maça. Şimdi şu binaya bir girelim. Şu an hala ses almıyorum. Buraya girmişler arkadaşlar. Aha, bir ses aldım.
Hop sen de gittin. Ahmet Mustafa. Kardeşim güle güle. Herhalde o da beni aldı ama sesin yerini karıştırdı arkadaşlar. Şöyle bakalım. İkinci seviye çantamız oldu. Zırh falan yokmuş zaten. Herkeste birinci seviye var herhalde arkadaşlar. Evet, 6 kill'de Pochinki'yiz ama ben hala inanıyorum 2-3 kişi daha vardır burada. Yani Pochinki'den bahsediyor. Sonuçta Pochinki herkes seviyor. Hala zırh bulamadık. Aha, 3. seviye kask arkadaşlar. İşte böyle de iyi niyetli bir çocuğum. Hemen buluyorum. Şuraya bir girelim. Bir bakalım buraya. Bir de 3. seviye zırh bulsam şurada var ya. Üf. Aha bir tane daha 3. seviye kask bulduk. Kimse kalmadı herhalde. Birisi arabayla kaçtı zaten o tarafa. Onu gördük. Bir AK alalım ya. AK iyidir arkadaşlar. Çok sevmiyorum. Aşırı fazla sekiyor ama güçlü de vuruyor yani. Şöyle bir bakalım etrafa. Kimse kalmamış gibi ya. Temizledik mi Pochinki'yi? Bence vardır. Bir iki kişi daha vardır. Şöyle. Aha ayak sesi. Şimdi bir ayak sesi geldi arkadaşlar. Aha. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Ama solumuzda bir yerde adam olduğunu da unutmayalım. Nereden sıkıyorsunuz siz? Abi, şu yol ortasını sevmiyorum ya. Aha biri sıktı. Biri sıkıyor arkadaşlar. O soldaki kişi sıkıyor bana. O benim de aynı ayak sesini azıcık duydum. O sıkıyor. Neredesiniz siz? Şu arabasıyla inen mi o? Evet o arabalı. Hop sen de gittin. Spesyal mi? Spesyal aynen. O nasıl isim oğlum la? Tamam seni de aldık. 7 kilimiz oldu arkadaşlar. Şu sağdaki çocuk çok şeydi ya, iyi vurmaya çalışıyordu yani. Ama onu göremedim nerede olduğunu. Demek ki o solda değilmiş arkadaşlar. Beni görebildiği bir açı. Bu tarafta olmuyorsa hilesi mi var acaba? Nereye geçsem bebe görüyor ya.
Var ya, hileli çıkarsa boşa gidecek var ya video. İnşallah hilen yoktur senin. Şöyle dursam. Göremedim hala. Nereden sıktığını anlayabilsem o tarafa yöneleceğim ama. Aha. Haritada gördüm. Acaba çatıda olabilir mi? Çatıda olma ihtimali yüksek. Aha gördüm. Evet, bana sıkan sen değil mi? Kaset 12 oğlum, buldum seni. Abi çatıda olduğun belliydi. Çünkü bakıyorum bakıyorum hiçbir yerde adam yok. Ama bir yerden geliyor sürekli vuruş. Bir drop geliyor arkadaşlar. Evet, 8 kill ile Pochinki'yi dümdüz ettik. Şuraya bir yere at ya drop'u. Attın mı? Atmamışsın. Atsan da bir alsaydık be. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Biraz uzağa gitti. Atmayacak sanırım buraya. Aha, Cadılar Bayramı olan ev. Ağaç da var. Ne işe yarıyor acaba? Bir girip bir bakalım. Şöyle. Evimiz böyle. Bir tane daha ağaç var. Bunlardan sanırım hediye geliyordu. Var ya, burada bir yakalansak. Ne verdin? 3. seviye çanta var ya, sen kralsın işte. İşte yılbaşının farkı arkadaşlar. Oo. Bu ne şimdi? Ha, yaklaşınca çalıyor. Uzaklaşınca çalmıyor ama. Aa, şömineden de geliyor ses. Yani yanma sesi. Vay, güzelmiş arkadaşlar. Şöyle çıkınca bir kere daha bakalım. Evet, ev böyle. Ama burada bir şey vermiyor. Şu ağaçtan bir şeyler veriyor sadece. O da 3. seviye çanta aldık. Gördünüz zaten. Buradan nereye gidelim? Sukula doğru gidelim arkadaşlar. O Tokilerin oraya bir uğrayalım. Evet, şu an gidiyorum Sukula doğru. Ama kırmızı alanın içine geldim. Evet arkadaşlar, dümdüz yürüyeceğim. Ben de öyle bir şans var ki arkadaşlar, kafama gelir bu bomba düşer benim. Bakın. Aha. Önümde adam var. Uzun menzilliye geçiyoruz hemen. Yani AK'yi de uzun menzil olarak kullanan zaten bir ben varımdır. Başkası da olamaz. Burada tarayan bir adam vardı. Herhalde öldürmüş. Birbirlerini mi öldüremezler de. Herhalde biri öldürüp Skull'a doğru gitmiş. Biz de onun olduğu yere doğru gidelim.
Evet arkadaşlar, şu an Sukula doğru yaklaştık iyice. Allah, aha biri sıkıyor. Gördüm seni. Gördüm. Şuradaki pencereden sıktın değil mi sen? Aha. Bakın şurada gidiyor arkadaşlar. Bak ben gördüm adamı. Aha biri var arkadaşlar. Biri var, o mu acaba? Aa. Adam değilmiş. Tüh, yerimizi belli ettik. Aha gördüm seni. Vallahi gördüm. Oba, Willie Boy. Güle güle. Çok çok ince öldürdük arkadaşlar. Kafayı tak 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 vurduk, geberdi. Ama iyi vurduk arkadaşlar. Yani inceyi gördük. Tak tak vurduk. Ne almışsın? O bayağı da şeyin varmış senin. Eklenti falan iyiymiş vallahi. Aa, en sevdiğim silah. Şuradan M24 alalım. Birisi bize bomba attı arkadaşlar. Sesi duydum. Direkt kaçtım. Evet, bizi patlatmaya çalışıyor birisi. Ama kim? Evet. Demek ki adamların hepsini öldürememişiz. Az daha gidiyorduk arkadaşlar. Az daha gidiyorduk. Vallahi az daha gidiyorduk. İşte hainlerin pususuna denk geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Buradan tüymemiz lazım bizim. Bir şekilde çıkıp alana doğru gitmemiz lazım. Çünkü yani alan geliyor. Aha araba. Şu an uçak olduğu için ayak sesimiz duyulmayacak. Evet, adam nerede acaba? Aha, evet arkadaşlar, drop'u buraya attı. Çok iyi oldu bu bizim için. Şimdi burada bir adam olma ihtimali var. Çünkü arabasını bırakmış. Ama arkadaşlar Pochinki'yi bırakamam. Hani Pochinki'den %100 adam gelecek ve ben boş bırakırsam o adam gelir bizi öldürür. Aha gördüm adamı. Şurada. Evet şurada arkadaşlar. Gösterdiği an o öldü. Şuradaki binada. Evet görüyor musunuz? Bakın şu an. Biraz açığa çıkmasını bekleyeceğim atmak için. Evet.
Bir tane vurduk. Bir tane yedi bizden. Bizi görebiliyor mu acaba? Onu merak ettim şu an. Şu tarafları da tedbir elden bırakmamak lazım. 6. Geriye kalan 4 kişi nerede o zaman? Oo. Şimdi orada adamı gördüm ben. Ama o benim canım yok diye düşünüyor. Kafama sıktı direkt. Arkadaşlar. Şöyle. Oo, bombayla adamı öldürdük arkadaşlar. Adam güm diye gitti. <laughs> Adam uçtu arkadaşlar havaya. Şimdi şu taraftan gelen adam nerede? Adamı uçurduk arkadaşlar. <laughs> Şimdi sen neredesin? Nereye dolaştın? Adam gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuraya inelim. Enerji içeceğimizi bir içelim. Canımız fullensin ama kaskımızı çok fena vurdu adam. Tek atamadı 3. seviye olduğu için. Az daha gidiyorduk ama. Şimdi şurada bir adam vardı. Onun nerede olduğunu bulmak lazım. Şöyle yapalım. Bu taraflar hep riskli taraflar arkadaşlar. Buralara dikkat etmek gerekiyor o yüzden. Şöyle saklansam beni görebilirler mi? Aha. Şu tarafta birisi var. Vallahi çok kritik şu an. Yani ortada kaldığım gibi bir şey oldu önümdeki adamdan dolayı. Bence alırız ya. 3 kişi burada, birisi yok şimdi bak. Biri orada, biri burada, biri ben, birisi kayıp hala. O da pusucu. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunu attık. Bunu da attık. Patlamasını bekleyeceğiz.
Oo. Şu taraftaki adam herkese vuruyor arkadaşlar. <laughs> Şu an bir sessiz oldu. Niye? Çünkü adamlar burada yani. Biraz kritik bir yerdeyiz. Aha önümde. Aha şurada birisi ölmüş. Bakın arkadaşlar tam 115-120 yazısının altında. Tüh. Keşke bombaları oraya atmasaydım. Evet, 3 kişi kaldı. Nerede? Bak aha oraya gidiyor. Oo. Adam o indirdi direkt bak. İyi ki vurmamışım. Bak yerim belli oldu. Şu an o önümde. Şöyle bir gideyim ben o tarafa doğru. Ama çok dikkatli gitmem gerekiyor arkadaşlar. Adam beni gördüğü an vurur. Da şöyle tepeye doğru çıkalım. Oo. Vallahi adam da vuruyor yani arkadaşlar. Direkt indirdi adamı. Bakalım şöyle. Abi çok kolay oldun ya. Çok kolay oldun. Biraz sessiz olan çok kolay oldu arkadaşlar. Gene videonun şerefine birincilik. Daha yeni bu önümüzden gitti. Demek ki bu diğerini öldürmüş. Bakın şurada birisini öldürmüş. Oo, 3. seviye falan. Bir de buna bakalım. Yani alıştık artık birinci olmaya arkadaşlar. İşaret fişeği varmış adamın. 60 mı 60. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gene birinci olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna, bana destek olmak için de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.